Özellikle son günlerde de daha sık gündeme gelen, belki de olumsuz yanlarını daha çok yaşadığımız bir konu malumunuz İstanbul Sözleşmesi. Siz de Saadet Partisi olarak bu konuyla ilgili ciddi çalışmalarınız ve raporlamalarınız söz konusu. Bu konuyla ilgili Saadet Partisi olarak yaptığınız çalışma nedir ve sizce bu İstanbul Sözleşmesi'nin olumsuz yönleri nelerdir?
Yani İstanbul Sözleşmesi insanlığı yok etmeye amaçlayan bir sözleşme bir defa. Yani içeriği itibariyle son tahlilde aynı cins iki insanın bir araya gelip sözde aile kurmasını, evlenmesini meşrulaştıran, böylece yani insan neslini bitirmeye yönelik veya azaltmaya yönelik bir proje. Tabii İstanbul Sözleşmesi'nin böyle e, inancımız açısından, kültürümüz açısından son derece bize ters olan bir e, projenin İstanbul Sözleşmesi olarak anılması da ayrı bir talihsizlik. Yani bu sözleşmenin İstanbul'da, İstanbul seçilerek bilhassa imzalanması da yani e, e, projenin ne kadar e, sinsi bir proje olduğunu, ne kadar tehlikeli bir proje olduğunu, yani Türkiye'nin de bu anlamda ne kadar önemli olduğunu, yani Türkiye'deki bu kale düşerse e, artık bu konuda önlerinde engel kalmayacağını belki düşünerek böyle bir adım attılar. Bunun imza töreninin İstanbul'da yapılması gerçekten büyük bir talihsizlik. Yani bu sözleşme ve arkasından yirmi altı dakikada meclisten geçen e, altı bin iki yüz seksen dört sayılı yasayla ve beş bin iki yüz yirmi bir olacak galiba yasalarla, yani aile kurumunu yok etmeye yönelik, e, aileyi meydana getiren temel taşlar olan e, hanımı ve e, e, kocayı, karıyı ve kocayı karşı karşıya getiren, yani toleransı ortadan kaldıran, hoşgörüyü ortadan kaldıran ve sözde e, e, kadına pozitif ayrımcılık adı altında kadına da erkeğe de ailede en büyük e, zulmü e, reva gören bir şeyle, vakayla karşı karşıyayız. Gerçekten bu gidişattan e, e, memnun olacak insanları doğrusu nasıl bir mantıkla bu e, yanlış gidişat desteklediklerini anlamak mümkün değil. Yani şöyle bir enteresan durum var. Bu konuda da mecliste bulunan dört parti firesiz olarak bunu kabul etmiş durumdalar. Böyle bir sözleşmenin ve e, altı bin iki yüz seksen dört sayılı yasanın altına imza atmak gibi büyük bir e, talihsizlikle e, karşı karşıya kalmış durumdalar. E, dolayısıyla e, biz tabii Böyle bir şeye razı olmamız asla mümkün değil. Bununla ilgili öncelikle yapılacak olan şey halkımızın bu konuda uyarılması. Yani bu işin ne kadar tehlikeli, vahim bir akibete ülkemizi, aile kurumunu e, sürüklediği noktasında bizim e, insanımızı öncelikle e, bilgilendirmemiz lazım. Fakat bu konuda tabii ki bir tarafta e, yandaş bir medya var. Bu medya vasıtasıyla bu işin propagandası yapılırken buna karşı olan çok az sayıda, bir elin parmakları kadar bile olmayan e, buna karşı çıkan bir medya var. E, dolayısıyla bu tabii işimizi zorlaştırıyor. Yani halkımızı uyarmak konusunda zorlaştırıyor. Enteresan olan bütün şeylere rağmen, uyarılara rağmen, yani gayretlere rağmen, efendim belki onlarca, yüzlerce bu konuyla ilgili insanlar bir araya gelmişler. Bu işin yanlış olduğunu şu anda ülkemizi yönetenlere duyurmaya çalışıyorlar. Cumhurbaşkanı'na doğrudan mektup yazanlar var. Başta Sema Maraşlı hanımefendi olmak üzere. Bu işin ne kadar vahim bir e, durum olduğunu e, her yönüyle anlatmaya, e, yani ailenin devamı için kadınla erkek arasında, eşler arasında mutlaka bir uyuma ihtiyaç var. Hoşgörüye ihtiyaç var. E, bu vesileyle erkeklerin adeta köleleştirildiği, e, kadınlarınsa hak arama adı altında e, zulme meyletmelerine sebep olan bu durumdan e, vazgeçilmesi gerektiğiyle ilgili bu kadar gayrete rağmen, çalışmaya rağmen e, hala e, ülkeyi yönetenler cephesinden en ufacık bir adımın atılmadığı da bizi doğrusu e, düşündürüyor. Dolayısıyla e, tabii ki önemli olan bu ülkede yaşayan insanların bunu konuda duyarlı hale getirilmesi. Bunun için de işte biz üzerimize düşeni raporlar hazırlamak suretiyle, halkımızla paylaşmak suretiyle e, yapmaya çalışıyoruz. İnşallah e, yani bu İstanbul Sözleşmesi de ona bağlı olarak çıkarılan altı bin iki yüz seksen dört sayılı yasada İstanbul Sözleşmesi'nin iptali için seksen e, numaralı efendim e, maddeyle esasında istenirse bu sözleşmeden vazgeçilmesi mümkün. Ama e, şu ana kadar herhangi bir adımın atılmadığına da üzülerek şahit oluyoruz. altı bin iki yüz seksen dört sayılı zaten meclis çıkarmış. Rahatlıkla bunu da e, ortadan kaldırılabilir. Yani burada e, tabii ki kadının şiddet görmesi e, bizim kabul edebileceğimiz bir şey değil.
Yani kadına şiddeti önleyecek tedbirler e, tabii ki kalabilir ama bunun ötesinde az önce ifade ettiğim gibi asıl toplumun temelini oluşturan aileye yönelik, ailenin yok olmasına yönelik e, alınmış olan kararlar, adımlardan mutlaka vazgeçilmesi lazım diye düşünüyoruz ve bunun için de gereken e, gayreti göstermeye çalışıyoruz.
Sayın Sevim, tabii bugüne kadar siz bu konuyu gündeme getirme ve e, vatandaşları bilinçlendirme noktasında çalışmalar yaptınız. Bundan sonra da e, bir çalışmanız söz konusu mudur teşkilat olarak, partiniz olarak?
Tabii tabii bununla ilgili şeylerimiz var. Raporlar hazırlanıyor inşallah. İstanbul Teşkilatı olarak bizim hazırladığımız bir rapor var. Ailenin korunması ile ilgili ve aileyi e, ortadan kaldıracak, yıkacak tehlikeleri de ortaya koyan ve dolayısıyla atılması lazım gelen adımların neler olması lazım geldiğini e, belirleyen inşallah bir raporumuz hazır hale geldi. Fakat işte bu korona e, günleri sebebiyle e, biraz e, bunu açıklamakta e, tehir ettik açıklama sürecini.
Evet.
İnşallah yakın bir zamanda bu hazırlamış olduğumuz raporla da halkımızı duyarlı hale, bu konuda duyarlı hale getirmeye çalışacağız inşallah.
Bu noktada son olarak şunu da sormak istiyorum. Tabii az önce sizler de belirttiniz, Sayın Cumhurbaşkanı'na kadar bu konunun kaldırılmasına dair e, mesajlar iletildi, mektuplar yazıldı. AK Parti böylesine e, aile kurumunu ve bizim ahlaki manevi değerlerimizi e, parçalayan bir konuyla ilgili neden adım atmıyor sizce?
Vallahi problem yani <laughs> burada başlamıyor. Bu sonuç. Esasında yola çıkarken Avrupa e, Birliği bizim medeniyet projemiz diyerek yola çıkarsanız o zaman e, kendiniz e, bağımsız olarak karar verme kabiliyetinizi kaybediyorsunuz. Bu nihayet Avrupa Birliği'nin dayattığı bir yasa, bir sözleşme. Yani siz illa ben Avrupa Birliği'ne gireceğim diye yola çıkmışsanız ve Avrupa Birliği bizim medeniyet projemizdir, olmazsa olmazımızdır, mutlaka biz Avrupa Birliği'ne gireceğiz diye hala ısrar ediyorsanız o zaman Avrupa Birliği'nin size dayattığı yasalara, tekliflere karşı çıkmanız mümkün olmuyor demek ki. Yani esasında ülkemizin bağımsızlığını ortadan kaldırmış oluyoruz bu yaptığımız, ortaya koymuş olduğumuz tavırla.
Yani problem e, bugünün problemi değil.
Peki Sayın Sevim.
Yola çıkarken e, belirlenmiş olan yol haritasındaki yanlışlar ülkemizi bu hale getirmiş durumda. Yani nasıl bir söz verdilerse, neden korkuyorlarsa, nasıl ki zamanında Ayasofya camiye, e, cami olmaktan çıkarılmış, müzeye döndürülmüşse hala bugün e, üzerinde durulmasına rağmen, efendim itirazların olmasına rağmen camiye çeviremiyorsak, yani kapalı kapılar altında nasıl sözler verilmişse, yani bilemediğimiz bir şey var, bir sır var herhalde. Yani artık iki kere ikinin dört ettiği kadar bir e, sonuçla karşı karşıyayız. On binlerce efendim insanımız, efendim yüz, hatta yüz binlerce insanımız, hatta milyonlarca e, erkek vatandaşlarımız, yani hanımlarının şikayeti üzerine evlerinden edilmiş, yuvalar yıkılmış, kadın cinayetleri artmış. Bütün bunları göre göre hala yani artık e, bu atılmış olan adımın ne kadar yanlış bir şey olduğunu e, görmemek için, anlamamak için kör olmak lazım, sağır olmak lazım, efendim kalpsiz olmak lazım, ruhsuz olmak lazım. Yani buna rağmen bu yanlıştan dönülemiyorsa e, bizim bilemediğimiz bir şeyin imza, altına imza atılmış demek ki.
Peki.
Yani ne olacak böyle bir şeyi kaldırırlarsa sekseninci maddeye dayanarak biz İstanbul Sözleşmesi'nden vazgeçtik. altı bin iki yüz seksen dört sayılı yasadaki efendim aile kurumuna zarar veren maddeleri de iptal ediyoruz deseler ne kaybedecekler? Onu bilemiyorum. Ülke çok şey kazanacak ama ülkeyi yöneten zihniyet ne kaybedecek? Doğrusu bunu
Peki. Peki Sayın Sevim.
bunu doğrusu doğrusu yani bunu evet peki.
Teşekkür ediyorum. Buyurunuz, toparlayınız.
Ya doğrusu bunu anlamakta
Peki, çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun bağlandığınız için.
peki ben teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun. Saadet Partisi İstanbul İl Başkanı Doktor Abdullah Sevim'le hem İstanbul Sözleşmesi'ni hem de bununla ilgili yaptıkları çalışmaları konuştuk. Birlikte değerlendirmeye çalıştık sevgili seyirciler.